Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Caillou Kaptan. Caillou'nun anne ve babası bir partiye gitmek üzere hazırlanıyorlardı.
Güzel anne.
Ha, teşekkür ederim tatlım.
<laughs> Güzel Rosie.
Bu gece bize kim bakacak baba?
Büyük baban gelecek canım. Ve de gelirken bir sürpriz getireceğini söyledi.
Caillou büyük babası geleceği için çok heyecanlıydı.
Hmm.
Sürprizin de ne olduğunu merak ediyordu.
Büyük baba, büyük baba, büyük baba.
Büyük baba.
Merhaba büyük baba, merhaba.
Büyük baba.
Merhaba Caillou. Merhaba Rosie, benim koca kızım. Hadi çabuk içeri girelim. Sanırım bir fırtına geliyor.
Güzel Rosie.
<laughs> Kesinlikle öylesin tatlı balım.
Çantada ne var büyük baba? Yoksa sürpriz mi?
Sürpriz mi? Yok canım, bunlar benim kirli çoraplarım. Bunları benim için yıkayabileceğini düşündüm.
<laughs> Büyük baba, onlar kirli çorapların değil.
Değil mi? <laughs> Haklısın. Şimdi ikiniz de buraya gelin, pijamalarınızı giyin. Bakalım gerçekten bunun içinde ne varmış bir bakalım.
Büyük baba, büyük baba, büyük baba, büyük baba.
Gemiler hakkında bir kitap mı?
Peki onun nereye baktığını biliyor musun?
Çok uzaklara bakıyor.
Doğru. Ve buna da teleskop denir.
Vay canına, gerçek bir teleskop. Gilbert'ı görebiliyorum ve kocaman görünüyor.
Bununla bana çok yaklaştı büyük baba.
İyi geceler Caillou. İyi geceler Rosie.
İyi geceler.
İyi geceler.
Büyük babanızı üzmeyin ha.
Tamam.
Rosie baksın.
Caillou, Rosie'nin teleskobu kırabileceğini düşündü.
Tamam Rosie, ben senin için tutarım. Bir gözünü kapat ve içine bak. <laughs> Öyle değil. Sadece bir gözünü kapat.
Büyük baba Caillou ve Rosie'ye gemiler, kahraman denizciler ve büyük mavi denizle ilgili hikayeler okudu.
Geminin pruvasında bir kaptan varmış. Pruva geminin ön kısmına denir. Geminin arka kısmına da art denir.
Neden bağırıyor?
Tayfalarına emirler veriyor. Ve o emir verdiğinde de tayfalar baş üstüne kaptan diyerek emre itaat ediyorlar.
Baş üstüne kaptan. <laughs>
Siz de benim tayfalarım olmak ister misiniz?
Evet.
Evet.
Herkes güverteye.
Baş üstüne kaptan.
Baş üstüne kaptan. <laughs>
Gemi harekete hazır olsun.
Baş üstüne kaptan.
Kapakları kapatın.
Baş üstüne kaptan. Kapakları kapatın mı dedin?
Evet, yani bir fırtına çıktığı zaman açık pencere ve diğer yerlere su girmemesi için bütün camlar kapatılmalıdır. Anlamı budur çocuklar. Rosie'nin uykusu mu geldi?
Şuna bak.
Yukarıya yelkenleri bağlamak için tırmanıyor.
Aa, o kadar yükseğe tırmanmak ürkütücü olmalı değil mi?
Eminim öyledir. Bu denizciler gerçekten çok cesur olmalılar. Sen ne düşünüyorsun Rosie? Sanırım birinin yatma zamanı gelmiş. Hemen dönerim, tamam mı?
Caillou fırtınayı hiç sevmezdi. Aslında korkacak bir şey olmadığını biliyordu. Ama gürültüsü öyle yüksekti ki bazen onu ürkütüyordu. Caillou geminin kaptanının çok cesur olduğunu düşündü. O fırtınadan hiç korkmuyordu.
Sanırım birazdan bir fırtına çıkacak. Herkes güverteye. Baş üstüne Kaptan Caillou.
Baş üstüne Kaptan Caillou.
Gemi harekete hazır olsun. Baş üstüne Kaptan Caillou.
Baş üstüne Kaptan Caillou.
Kapakları kapatın. Baş üstüne Kaptan Caillou. <laughs>
<laughs>
Baba.
Merhaba tatlım, büyük babanla eğlendiniz mi?
Aha. Bize gemileri ve denizcilerle ilgili bir kitap okudu. Şimdi de Rosie'yi yatırıyor.
Ve şimdi de sıra Kaptan Caillou'ya geldi.
Hadi bakalım. Biz de hemen geliyoruz.
Zıpla Caillou, seni yukarı taşıyacağım, hadi.
<laughs>
Umarım fırtına uykunu kaçırmaz Caillou.
Kaptan Caillou fırtınadan korkmaz büyük baba.
Bunu duyduğuma gerçekten çok sevindim. İyi geceler Kaptan Caillou.
<laughs> İyi geceler büyük baba.
Fırtına artık Caillou'yu korkutmuyordu. O gece en cesur kaptan, Kaptan Caillou'ydu.
Denizci. Hadi tayfalar, yola devam ediyoruz.
Come, my friends, and follow me. Come, my friends, we're off to the sea. With a hi-ho, away we go, sailors to the bow. Hoist the sails, catch the wind, we're really moving now. Sailing, sailing, over the ocean blue. Sailing, sailing, come and join Caillou's crew. I hope nobody gets seasick. Now if the wind picks up and a storm is near, don't be afraid, 'cause Caillou's here. I think I see a pirate ship. We better make a turn. Hey, is that a whale I see swimming off the stern? Sailing, sailing over the ocean blue. Sailing, sailing, come and join Caillou's crew. Ahoy, mates, I see land.
Caillou, çık artık şu banyodan hadi.
Tamam anne.